Düşünsenize, her yıl milyarlarca kuş kıtalar arasında inanılmaz bir yolculuğa çıkıyor. Ve işin en ilginç yanı ne biliyor musunuz? Çoğu bunu geceleri zifiri karanlıkta yapıyor. Peki ama nasıl? İşte bu büyüleyici gizemi gelin şimdi birlikte çözelim. Bu gerçekten de biyolojinin en büyük bulmacalarından biri. Yani düşünsenize, bu küçücük canlılar ne bir harita ne bir pusula, hiçbir referans noktası yokken her sene ama her sene aynı rotayı milim şaşmadan nasıl buluyorlar? Cevap, bizim sahip olmadığımız gizli bir duyuda yatıyor. Dünyanın manyetik alanını algılayabilme yeteneği. Evet, bildiğiniz altıncı his. Bilim insanları bunun nasıl çalıştığına dair iki ana teori üzerinde duruyor. Şimdi bu iki teoriye de yakından bakalım. İlk hipotezimiz manyetik harita. Adından da anlaşılacağı gibi bu teori, kuşların nerede olduklarını anlamalarına yardımcı olan bir şey. Yani bir nevi biyolojik bir GPS gibi düşünebilirsiniz. Peki bu haritanın sırrı ne? Manyetit denilen bir mineral. Kuşların gagalarında bulunduğu düşünülen bu minicik demir yüklü kristallerin manyetik alandaki en ufak değişimlere bile tepki verdiği sanılıyor. Peki bu harita tam olarak nasıl çalışıyor? Şöyle ki manyetik kristalleri manyetik alanın gücüne göre hareket ediyor. Biliyorsunuz dünyanın manyetik alanının gücü ekvatordan kutuplara doğru giderken değişir. İşte bu değişim kuşlara nerede oldukları hakkında, yani enlemleri hakkında genel bir fikir veriyor. Ama bakın burası önemli. Bu bir yön pusulası değil, daha çok haritada şu an buradasın diyen bir iğne gibi. Şimdi hazır olun çünkü işlerin gerçekten ilginçleştiği, hatta biraz akıl almaz bir hal aldığı yere geliyoruz. İkinci hipotezimiz bizi biyolojiden alıp doğrudan kuantum fiziğinin o tuhaf ve harika dünyasına götürüyor. Bu teorinin başrolünde ise kriptokrom adında bir protein var. Nerede bulunuyor dersiniz? Kuşların göz retinasında. Ve bu moleküller ışığa inanılmaz derecede duyarlı. Unutmayın, bu sistemin çalışması için ışık şart. Kriptokromların bu marifeti, radikal çift mekanizması denilen bir kuantum sürecinden geliyor. Kulağa karmaşık geliyor biliyorum ama temelde şöyle. Işık bu proteine çarptığında birbirine kuantum düzeyinde dolaşık hale gelen bir elektron çifti yaratıyor. İşte bu çift dışarıdaki manyetik alanlara karşı acayip hassas bir hale geliyor. Peki bu kuantum pusulası nasıl işliyor? Adım adım gidelim. Birincisi, mavi ışık kuşun gözündeki kriptokrom molekülüne çarpıyor. İkincisi, bu çarpma bir radikal çift yaratıyor, hani o bahsettiğimiz dolaşık elektronlar. Üçüncüsü, dünyanın manyetik alanı bu elektronların ne kadar süre dolaşık kalacağını etkiliyor. İşte kilit nokta burası. Bu sürede kuşun beynine giden kimyasal sinyali değiştiriyor. Sonuç ne mi oluyor? Kuş, manyetik alanı kelimenin tam anlamıyla görüyor. Görüşün üzerine bindirilmiş bir desen, bir filtre gibi düşünün. Bu desen de ona hangi yöne gitmesi gerektiğini söylüyor. İnanılmaz değil mi?
Yani özetleyecek olursak elimizde birbirini tamamlayan iki harika sistem var. Gagadaki manyetit temelli harita, manyetik alanın şiddetini ölçerek ben neredeyim sorusuna cevap veriyor. Gözdeki kriptokrom temelli pusula ise alanın yönünü algılayarak hangi yöne gitmeliyim sorusunu cevaplıyor. Biri konum, diğeri istikamet. Harika bir iş bölümü. Girit Üniversitesi'nden Yanis Kominis'in bu sözü durumu ne kadar güzel özetliyor, değil mi? Görünüşe göre doğa kuantum teknolojisini bizden önce tasarlamış. Yani düşündüğünüzde bizim devasa makinelerle yapmaya çalıştığımız şeyi doğa milyonlarca yıldır sessiz sedasız yapıyor. Bu gerçekten de insanın aklını başından alıyor. Ve bu sistemin ne kadar olağanüstü olduğunu anlamak için şu karşılaştırmaya bir bakın. Bizim kuantum bilgisayarlarımız o hassas kuantum durumlarını koruyabilmek için devasa, sıfırın altındaki soğutuculara ihtiyaç duyuyor. En ufak bir ısı her şeyi bozar. Ama bir kuşun gözü bunu oda sıcaklığında, yani kendi vücut sıcaklığında hiç zorlanmadan yapıyor. Bu mühendislik harikası. Peki tamam, bu kuantum pusulası teorisi kulağa çok havalı geliyor ama bunu destekleyen somut bir kanıt var mı? Elbette var. İşte bilim insanları kanıtı göç huzursuzluğu denilen çok ilginç bir davranışı incelerken buldular. Bu davranışın Almanca'da özel bir adı var. Zugunruhe. Yani göç huzursuzluğu. Göçmen kuşlar göç zamanı geldiğinde bir kafesin içinde bile olsalar geceleri yerlerinde duramazlar. Sürekli bir hareket halindedirler. İşte bu durum onların biyolojik olarak göçe hazır olduğunun net bir işareti ve tabii ki bilim insanları için de harika bir ipucu. Araştırmacılar da karabaşlı ötleyenler üzerinde çok zekice bir deney tasarlamışlar. Kuşları iki gruba ayırmışlar. Birinci grup o meşhur Zugunruhe'yi, yani göç huzursuzluğunu yaşayan hadi gidelim modundaki kuşlar. İkinci gruba ise sanki uzun bir uçuştan sonra mola vermişler gibi özel bir beslenme programı uygulayıp bu göç dürtülerini geçici olarak bastırmışlar. Ve sonuçlar gerçekten çarpıcı. Grafikte de net bir şekilde görülüyor, göç modundaki kuşların gözlerinde geceleri kriptokrom üreten Cry1 geninin aktivitesi tavan yapıyor. Ama dinlenme moduna alınan, göç dürtüsü bastırılan kuşlarda bu aktivite neredeyse normal gündüz seviyesine iniyor. İşte bu çok ama çok önemli bir bulgu. Demek ki kriptokrom üretimi sadece mevsime bağlı bir şey değil. Doğrudan kuşun o anki göç etme durumuyla, yani anlık motivasyonuyla ilişkili. Bu da kuantum pusulası teorisini destekleyen en güçlü biyolojik kanıtlardan biri olarak kabul ediliyor.
Tabii bilimde hiçbir zaman işte bu kadar her şeyi çözdük denmez. Bu hikaye de henüz bitmiş değil. Kuşların bu harika sisteminin bile bazı sınırları ve bizim hala tam anlayamadığımız yönleri var. Mesela deneyler şunu net olarak gösteriyor. Kuşlar zifiri karanlıkta yönlerini bulamıyor. Neden? Çünkü kuantum pusulası yani kriptokromlar çalışmak için ışığa ihtiyaç duyuyor. Aynı şekilde çok parlak ışık ya da belirli yapay manyetik alanlar da bu hassas kuantum mekanizmasını bozabiliyor ve kuşların kafasını karıştırabiliyor. Peki, tüm bu bilgiler ışığında vardığımız sonuç ne? Günümüzdeki bilimsel görüş, kuşların her şeyi tek bir sisteme emanet etmediği yönünde. Yani cevap harita mı, pusula mı? Değil, büyük ihtimalle cevap harita ve pusula. Kuşların yön bulma sistemi sanki içinde birden fazla aletin olduğu, her duruma uygun bir çözüm sunan sofistike bir alet çantası gibi. Kısacası gagadaki manyetit haritası kuşa genel olarak nerede olduğunu söylüyor. Gözdeki kuantum pusulası ise hangi yöne gitmesi gerektiğini gösteriyor. Bu ikisi bir araya geldiğinde doğanın en gelişmiş navigasyon sistemlerinden biri ortaya çıkıyor. Ve işte tam da bu nokta biyoloji ve kuantum fiziğinin kesiştiği inanılmaz heyecan verici bir araştırma alanı. Ve bu da bizi son bir soruya getiriyor. Eğer doğa, kuantum algılama gibi inanılmaz karmaşık bir problemi bir kuşun gözü gibi sıcak, canlı bir ortamda çözebildiyse, acaba daha başka ne gibi sırlar saklıyor olabilir? Bence bu, üzerinde düşünmeye değer.